Kızlar, akademik yılın başlamasına çok fazla zaman kalmadı. Kırtasiye malzemelerinden elimizde hiçbir şey yok. Bu yüzden tatilin son günlerinde alışveriş yapacağız. Bütün parayı kırtasiye malzemelerine harcadığım için kendimi çok kötü hissediyorum. Kozmetik dükkanlarından numune vermelerini seviyorum. Para tasarrufu. Evet, parfümden tasarruf ettik ve tüm paramızı kırtasiye malzemelerine harcadık. Aa, kızlar, kim derdi ki para biriktirmek hakkında Maya kuaföre gittin ve saç modelin için iki yüz dolar harcadın. Sana saçını kestirmemeni ve makyaj yapmamanı söylememe rağmen. Evet Maya, bunu sana da söylemiştim. Keşke o iki yüz dolara birlikte harcasaydık. Saçını kestirdiğin için kendini kötü hissetmedin mi? Saçımı uzatıyorum. Kızlar, tasarruf hakkında nasıl konuşabiliyorsunuz? Şu an ne kadar uygun olduğunu biliyor musunuz? Kızlar, kırtasiye malzemesi alacak mıyız yoksa fikrimizi değiştirecek miyiz? Kızlar, fikrimizi değiştirmek hakkında nasıl konuşabilirsiniz? Akademik yılın başlamasından önce çok fazla zamanımız yok. Bugün kırtasiye malzemesi almaya oh. gidiyoruz. Önce basketbolcuları antrenmandan almamız gerekiyor. Bizimle geliyorlar mı? Tabii ki başka seçenekleri yok ama henüz bunu bilmiyorlar. Zihenya bak ne aldım. Bunlar günlüğün üzerindeki çıkartmalar ve dudak parlatıcısı aldım. Harika. Günlüğü aldın mı? Hayır, neden? Kitty, sana hayran kaldım. Çıkartmaları nereye yapıştıracaksın? Alnına mı? Zihenya çok zekisin. Neden bir günlüğe ihtiyacın var? Kötü notlarını oraya yazmalarını mı istiyorsun? Dudaklarını parlatmak mı istiyorsun? Ortadakini seçtim. Tamam, arkadaşımla paylaşabilirim. Gigi ve büyük mü?
Gigi ve büyük mü?
Yine çift mi oldunuz?
Evet, öyle.
Kızlar, büyük çok üzgündü. Uzun süre kızgın kalamazdım. Ayrıca bana saç spreyi verdi. Bakın nasıl bir saç modeli yaptım. Evet.
Evet.
Evet. Gigi, bu durum sana hiçbir şey öğretmemiş olmalı. Tamam Gigi, bu senin seçimin. Büyük büyük demektir. Evet, ama sana ihanet ettiğinde sana yardım etmeyi bırakacağız.
Ona ihanet etmeyeceğim.
Kızlar alınmayın, onu sadece seviyorum. Tamam Gigi.
Mutluluklar.
Mutluluklar. Kedicikler, Bunny ve ben kırtasiye malzemesi almak için mağazaya gidiyoruz. Evi dağıtma. Evet, akademik yılın başlangıcını hiç düşünmüyorsunuz. Oturmuş boş boş konuşuyorsunuz. Bunny, sen neden bahsediyorsun? Dudak parlatıcısından bahsediyoruz. Ve aslında günlüğüm için çoktan çıkartmalar aldım. Evet, çıkartmalar kırtasiye malzemesidir. Kısacası kızlar, villada düzeni sağlayın. Geri gelip kontrol edeceğiz. Geri gelip kontrol edeceğiz. Ha ha ha. Kitty, bana dudak parlatıcısı verir misin? Sana dudak kalemi verebilirim. Zihenya, göz kalemin sende kalabilir. Dudak parlatıcısı. Şubul, sana bir daha manikür yapmayacağım.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Ne? Bir eğitimimiz var. Sen öldün. Hepimiz ıslandık. Kaç! Kaç!
Evet.
Sen öldün. Her kimse o. Stella'ya söyleyeceğiz. Kızlar dikkat edin, filler kaçıyor. Neyiniz var sizin basketbolcu kızlar? Neden bu kadar ıslaksınız? Hiç yağmur yok. Terlemiş olabilirler. Stella'ya her şeyi anlatacağız. Hepsini. Bana terlediğini mi söyleyeceksin? <laughs> Çok komiksin.
Bugün herkesi ilaçlayacağız. Islak tavşan. Kulağa hoş geliyor. Ben peşinen söyleyeyim, bu senin fikrindi.
Anlamadım. Çocuklar nerede? Basketbolcular dükkana gidiyoruz. Kalem ve kurşun kalem alma zamanı. Kızlar kime bağırıyorsunuz? Burada kimse yok. Kızlar belki de henüz eğitim almamışlardır. Onları burada bekleyelim. Evet evet, çocuklarla gitmek istiyoruz. Onlarla eğleniriz.
Çocuklar bir, iki, üç. Kızları tepeden tırnağa spreyleyeceğiz.
Tanrım, belki de çocuklar biz olmadan kırtasiye malzemesi almaya gitmişler. Her şey mümkün. Çocukların sağ solu belli olmuyor. Ay, Aa, ne oldu? Ay, ne oldu? Yağmur mu yağıyor? Hayır, daha yüksek bir şey. Ne?
Yakalanmak mı?
Durun, durun. Çocuklar çıldırdınız mı?
Kendinize gelin kızlar.
Çocuklar kırtasiye malzemesi alacaktık. İki saat boyunca makyaj yaptık. Bu şekilde mi gidiyoruz? Ne? Maskara akıyor mu? Birazcık.
Kırtasiye malzemesi alacağınızı bilmiyordum. Neptün bugün çok iyi bir ruh halinde. Bugün biz su ziyareti yapmaya karar verdik. Yuhu, komik değil mi? <laughs> Komik.
Bu bardağı taşıran son damlaydı çocuklar. Bizi kızdırdınız. Çocuklar siz delisiniz. Onlar bizim erkek arkadaşlarımız.
Kızlar bekleyin. Alınmış görünüyorlar. Onlara dokunmamak daha iyi. Çok kızgınlar.
Kim olduğunu bilmiyorum. Yukarıdan geldi, stadyumdan. Eğitime gidiyorduk ve saçlarımıza olan buydu. Stella, bunu hemen çözmeliyiz.
Siz kızlar ıslakken çok çirkin oluyorsunuz.
Mario hadi kızlar. Yaz geldi, hepsi kuruyacak. Ne? Birinin bize sprey sıkması umurunda değil mi? Eğitim başarısız oldu. Yakında bir yarışmamız var Stella. Ne de olsa okul yöneticisi sensin.
Vay canına, bağırıyorlar.
Yani sen bana bağırma. Şu an meşgulüm. Bununla sonra ilgilenirim. Mario ve ben film izliyoruz. Anasını, keşke dışarıda olsaydık. Ne gerekiyorsa yapacağız. Filmini izle. Bakalım biri koşup sana sprey sıktığında ne olacak?
Kızlar iyi görünüyor muyum? Berbat. Kahretsin. Sanırım maskaram akıyor. Stella asıl çöp basketbol sahasında olur. Su oyuncaklarıyla donanmış basketbol oyuncuları. İyi kızlar gibi kırtasiye malzemesi almaya gidecektik. İşte böyle oldu. Bugün film izlememe izin verecek misiniz? Ah Bunny, terliyor musun? Aa, Bunny, terliyor musun?
Aa, Bunny terliyor musun?
Stella, basketbolcularla anlaştıktan sonra filmi izleyeceksin. Bu bir karmaşa. Ne yaptıklarını sanıyorlar? Evet Stella, git ve onlara bir şey söyle. Böylece karışıklık olduğunu anlarlar. Her şey açık kızlar. Basketbol oyuncularıydı. Bunu biliyordum. Bakın benler, bunlar sizin erkek arkadaşlarınız. Gidin ve onlarla konuşun.
Stella, izlemeye devam edelim.
Beni yalnız bırakın, film izliyorum. Ne? Bize, de aynısını söyledi.
Bize de aynısını söyledi.
söyledi. Basketbolcularınızla ilgilenin. Ya da...
Ya da
Kızlar ne yapacağız? Bilmiyorum. Artık Thomas'la konuşmuyorum. Bu adamlar berbat. Sana erkek arkadaşlarımız gibi davranmadıklarını söylemiştim. Alışverişimizi mahvettiler.
Kızlar, sessiz olur musunuz? Film izliyoruz.
Mario sarıl bana lütfen, korkuyorum. Kapıdan biri girdi, başlamak üzere. Bugün Krill'le öyle bir kavga edeceğim ki çok sinirliyim. Acaba azmettirici kimdi? Herkes kışkırtıcıydı. Kendim değilmiş gibi hissediyorum. Bir bulut gibi hissediyorum.
Bunny ıslak tavuklar. Bunu sana kim yaptı? <laughs>
Sana komik geliyor mu şirinler? Basketbol oyuncuları su oyuncaklarından üzerimize su döktüler. Ama bunu başka biri yaparsa intikamımızı alırız. İntikamımızı alacağız.
İntikamınız için ihtiyacınız olan her şey bizde var. Size yardım edebiliriz kızlar.
Elinde ne var? Düşündüğüm şey bu mu?
Böyle bir sürü oyuncağımız var. Birilerine püskürtmek için.
Çocuklar, belki bize yardım edebilirsiniz. Evet, gerçekten yardımınıza ihtiyacımız var. Hemen şimdi. Aa, harika.
Aa, harika.
Çocuklar, su oyuncaklarınız nerede?
Gel de sana gösterelim. Elimizde ne var?
Bekle, basketbol oyuncuları gibi mi olacağız? Evet, basketbol oyuncuları gibi olacağız.
Pekala çocuklar. Şimdi kızların önünde diyoruz ki kırtasiye malzemeleri almaya gitmeye hazırız. Neden üzgün olduklarını anlamıyorum. Çok komikti. Sanırım makyajları aktığı için alınıyorlar. Hepsi çok hassas. Kısacası eğer kızlar kırılırsa masrafları bize ait olmak üzere onlara kırtasiye malzemesi alacağız.
Ciddi misin?
Paranızı Knopa için harcamak istemiyor musunuz? Ben istiyorum. Beyler, kimseye para harcamama gerek yok. Bekar olmanın ne kadar havalı olduğunu bekar olduğun için mutlu ol.
Bekar
Şanslı çocuk.
Peki büyük, ne yapmam gerekiyor?
Aa, sana söylemiştik. Erkeklerin odasında kız yok. Gigi'nin burada ne işi var? Gigi bugün odayı temizleyecek. Aa, fena, fena değil.
Tamam çocuklar, hadi dışarı çıkın. Gigi temizlik yapacak. Çamaşırlar, çamaşırlar.
Bu bombacının fiyatı ne kadar biliyor musun?
Her şey yolunda, hepsi yıkanmalı.
Üniformamı kendim yıkayacağım. Başkalarıyla birlikte yıkamak zorunda değilsin. Çocuklar dışarı çıkın. Gigi temizlik yapacak. Ben de ona yardım edeceğim. İyi şanslar. Yatağı temizle ve odayı havalandırın. Defol git buradan.
Aa evet çocuklar, çok iyi kokmuyorsunuz. Bir şey yok, Gigi arı gibi. Bunu çabucak temizleyeceğim.
Gigi çok havalısın.
Tabii sen görevdesin. Gigi de temizlik yapıyor. Tabii ki iyi olacak.
Tamam. Kızlar bunu görmeye hazır mısınız?
Daha hızlı. Hadi bize neyin iyi olduğunu gösterin.
Bak.
Harika. Oyuncaklarını bize verecek misin? Dikkatli olacağız. Sadece basketbolcuları püskürtün ve geri getirin. Onu istiyorum. Büyük bir tane tuvalet kağıtlı. Aslında onu ilk gören bendim. Nastya hayır, o bendim. Kızlar sakin olun. Herkese yetecek kadar oyuncak var.
Pekala çocuklar, hadi bakalım.
Kızlar size bu oyuncakları vereceğiz. Ama yardımınıza ihtiyacımız olduğunda bize yardım edeceksiniz.
Tamam. Ama zaman kaybetmeyelim.
Keşke basketbolcular da bizim hissettiklerimizi hissedebilseler.
Vay be, ne oluyor burada? Sean, Zek, neden Bunny ile konuşuyorsunuz?
Merhaba kedicikler.
Bunu nasıl kullanacağız?
Öğreneceğiz.
Tavşan kızların yardımımıza ihtiyacı vardı. Biz de onlara yardım ettik.
Anlamadım, biriyle mi çıkıyorsun? Hayır,
Hayır, biz sadece arkadaşız.
Bu arkadaşlıktan hoşlanmıyorum Zek.
Tavşan kızların yardımımıza ihtiyacı vardı. Biz de onlara yardım ettik.
Pekala kızlar, basketbolculardan intikamımızı alalım.
Evet, şımarık makyajım için.
Kızlar, basketbolculardan intikam almak isteyen başka biri daha var. Basketbolcu kızlar. Onlar için su oyuncaklarımız var mı?
Yeter.
O zaman gidelim kızlar. Basketbolcular bekleyin.
Kızlar uzun süre gelmez. Uyduruyorlar. Neden bu kadar gerizekalısınız? Ne kadar süre makyaj yapabilirler? Ayak sesleri duyuyorum. Sanırım geliyorlar.
Al şunu.
Al şunu.
Al şunu. Harika. Tamam kızlar. Basketbolculara sprey sıkalım ki su aksın.
Kısasa kısas.
Göze göz. Belki de erkeklerin biz kızlarla uğraşmayı bırakmasının zamanı gelmiştir. Kızlar bize katılır mısınız? Tabii ki. Hala soruyor musun?
Nerede bu basketbolcular? Onları pencerede gördüm, dışarıdalar. Çocuklar bizi mi bekliyorsunuz?
Silahşörler. Bu zor bir intikam olurdu. Kızlar, kızlar yapmayın bunu. Kırtasiye malzemesi alacaktık. Püskürtme. Kızlar, kırtasiye malzemeleri ne olacak?
Çok geç çocuklar. Kızlar durun.
Kızlar. Durun.
Evet çocuklar, beğendiniz mi? Fırsattanız mı?
Giyindik, makyaj yaptık.
Ve siz bizi mahvettiniz. Niçin acı çektik? Püskürttüğünüz ilk kişi bizdik. Saçıma sürdüğüm merhemin ne kadar tuttuğunu biliyor musun?
Tamam kızlar, özür dileriz. Bize bu kadar kızacağınızı düşünmemiştik. Ama senin atışın daha sertti. Peki kırtasiye malzemesi alacak mıyız?
Hayır, bugün hiçbir yere gitmiyoruz. Teşekkürler basketbolcu kızlar.
Kızlar, Kızlar neden, neden yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ya? Aa, aa. Kızlar yapmayın.
Biz güçlü kızlarız. Erkek arkadaşlarımızı yeneriz.
Çocuklar bizim zayıf halka olduğumuzu düşünüyordu.
Ama gerçek bu değil. Çocuklar beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Görüşmek üzere.
Bye.
Bye.
Kızlar harika işti.